Sosyal Hak TV'den herkese merhaba. Bugün Yıldız Tar'la birlikte olacağız. Tarihini ve Onur Yürüyüşü'nün bu yıl nasıl geçeceğini konuşacağız. Yıldız merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. LGBT artıların hakları hiçbir yasa tarafından korunmadığı için temelde yaşam hakkı başta olmak üzere çalışma hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı gibi her alanda çok yoğun bir ayrımcılıkla karşı karşıya kalıyor LGBT artılar ve bu ayrımcılığın ardından yargı süreçleri de çoğu zaman LGBT artıların yani 10. maddesine cinsel nefreti aslında tam olarak Türkiye'de LGBT artıların neler yaşadığının da özeti. O kadar çok alanda, o kadar yoğun şiddet ve ayrımcılık var ki anayasal korunma olmadığı takdirde diğer alanlarda da bunun önüne geçebilmek maalesef ki mümkün olmuyor. Bizim geçtiğimiz yıla dair 2021 LGBT artıların insan hakları raporunda bir kere daha şunu gördük ki her hak alanında ihlaller artık sistematik bir şekilde ilerliyor. Bunun karşılığında yargı yolları ya da başka türlü hakkını arama yöntemleri LGBT artıların karşısına onları cezalandırmak için bir araç olarak konuluyor ve çok çarpıcı bir diğer veri ise yıllar içerisinde kamu görevlilerinin fail durumunda olduğu insan hakları ihlallerinde neredeyse iki katı bir artışın yaşanması. Bu da işkence ve kötü muamelede artış anlamına geliyor. En basit örneği geçtiğimiz hafta İstanbul Üniversitesi'nde Beyazıt'ta bir Onur Haftası pikniği yapılmak istendi. Bu piknik bir hafta boyunca çeşitli gruplar tarafından hedef gösteriliyordu. Ve piknik günü geldiğinde o grupların 300 kişilik bir kalabalıkla linç girişimine çağırarak, hakaretlerle, nefret söylemiyle okulu abluka altına aldığı, bu sırada polisin ise pikniği iptal eden ve alandan ayrılmaya çalışan LGBT artıların 26 kişiyi gözaltına aldığını görüyoruz. Bu bence son yıllarda içinden geçtiğimiz sürecin en özet hali. Saldırganlar, LGBT artıları hedef gösterenler değil, LGBT artıların yaptırımlarla karşılaştığı, söz konusu LGBT artılar olduğunda hukukun tersine döndüğü bir düzlemden bahsediyoruz. Çalışma hayatında da hakeza benzer bir durum var. Çalışma hakkı bana kalırsa bütün sosyal haklar içerisinde aslında diğerlerini en çok etkileyen haklardan birisi. Çünkü çalışma hayatı sadece işe gittiğiniz ve geri döndüğünüz bir düzlem değil, hayatınızın her evresini etkiliyor. Sosyal haklara erişiminizi de belirliyor. Eğitim hakkına, sizin ailenizdeki diğer kişilerin eğitim hakkına erişimini de belirleyen çok merkezi bir hak ve çalışma hayatına neler olduğuna baktığımızda özel sektörde de kamuda da LGBT artıların kimliklerini gizlemek zorunda kaldığı, her türlü ayrımcılığa maruz bırakıldığı, haklarını aramaktan işten atılırım korkusuyla çekindiklerini görüyoruz. Nefret suçları raporuna baktığımızda nefret saldırıları, yaşam hakkını ihlal eden nefret saldırılarında ise nefret saldırıları Türkiye'nin her şehrinde, kamusal alanlarda göz göre göre gerçekleşiyor. Saldırganlar çoğu durumda 2 ya da 3 kişiden daha fazla, yani bu saldırılar yine bir linç girişimi niteliği taşıyor ve görgü tanıklarının yarısı olaya sessiz kalırken 1/4'ü saldırganlar. Bu çok acı bir resim. Bu Türkiye'de LGBT artıların artık deyim yerindeyse üvey evlat olarak dahi görülmediği, LGBT artıların yok edilmesi için sistematik bir politikanın devreye sokulduğunu gösteriyor.
Aslında söylediklerine ek olarak belki şunu söyleyebilirim. Bir raporda ben aktarmak isterim. Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın 2021 raporunda da, 2021 yılı raporunda da LGBT artılara yönelik baskı ve şiddetin, işkence ve kötü muamelenin son bir yılda 6 kat arttığını söylüyor bu raporda. Ve dahası da mesela sen de az evvel bahsettin. Geçen hafta İstanbul Üniversitesi'nde yaşananların ardından bir de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hemen her söyleminde, nefret söyleminde bulunuyor. Ve yine geçtiğimiz günlerde de LGBT artılara yönelik hedef göstermesine şahit olduk. Daha çok yakın zamanda, 1-2 gün evvel oldu bu. Aslında biraz daha açarak anlatmanı istiyorum. Son bir senede sence bu baskı ve şiddet nasıl arttı, neden arttı ve ne değişti sence?
Yani bütün ihlallerin faili şu anda devlet durumunda. Bahsettiğin gibi senin de Soylu hep aynı nakarat halinde, aynı cümlelerle LGBT artılara hedef göstermekten çekinmiyor ve sadece İçişleri Bakanı Soylu da değil. Şu an bütün bakanlıkların sicili söz konusu LGBT artılar olduğunda hem kabarık hem de karanlık durumda. Her bakanlık kendi bulunduğu yerden LGBT artılara hedef göstermekten, ayrımcı uygulamalara imza atmaktan vazgeçmiyor. Ticaret Bakanlığı internet sitelerinde gökkuşağı ürünlerinin satılmasını sansürledi. En basit örneği. Milli Eğitim Bakanlığı pandemi sürecinde okullar kapanıp öğrenciler evden eğitim görmeye başladığında öğrencilerin çizdiği duvarlarına gökkuşağından bile LGBT artı avına koyuldu. RTÜK diye bir kurumumuz var. Temel görevi LGBT artıları sansürlemek oldu ki şu an tartışılan sosyal medya, yeni sosyal medya tasarısıyla birlikte RTÜK'ün artık internete de el atacağı, belki bu programın bile yaptıktan sonra bir cezayla karşılaşacağı günlere maalesef ki ilerliyoruz. Bütün bunların arkasında sistematik bir devlet politikası var. Yani bundan daha önce belki 2015 öncesi dönemde devlet yine aynı devletti ve ayrımcılık yine aynı ayrımcılıktı ama bu kadar yoğun, bu kadar sistematik bir şekilde ilerlemiyordu. Yani Birçok ülkede örneğin LGBT artı hakları ile ilgili konuşulduğunda bir tür işte toplumdan gelen tepkilerden bahsedilir ya da toplumsal dönüşüm, ama Türkiye'de toplumsal dönüşüm devletin, kamunun kat be kat ilerisinde. Türkiye'deki LGBT artı hareketi yeni bir hareket değil. 90'lı yıllardan bugüne var olan ve her alanda eşitlik mücadelesi yürüten bir hareket ve bunun toplumdaki yansımalarını da biz görüyoruz. Toplumsal dönüşümü çok net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Devlet de gözlemleyebiliyor. Bence devlet şu anda kendi kendine savaş açmış durumda. Daha doğrusu devlet halka savaş açmış durumda. Halkın önemli bir bölümü olan LGBT artılara ve LGBT artı haklarını destekleyen herkese dönük açıktan bir gayri nizami harp yürütülüyor. Ve bütün devlet araçlarıyla bu yürütülüyor. Toplumsal dönüşümü durdurmak, geriye götürmek için böyle bir umarsız bir çabanın ortasında. Ben orta ya da uzun vadede çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Çünkü cin şişeden çıktı bir kere denilir ya, LGBT artı hareketi çoktandır zaten bir göle taş atıyor ve o halkalar yayıla yayıla birçok kesime ulaşıyor ve çok da olumlu karşılıklar da alıyor. Şu anda en güldüğüm, en tuhaf karşıladığım söylem özellikle belli devlet destekli LGBT artılara saldırılan çetevari grupların burası bizimdir, işte bu topraklarda LGBT artılara yer yok gibi söylemleri o kadar hem paranoyakça hem de o kadar gerçeklikten kopuk bir söylem ki sanki LGBT artılar işte aydan geldiler, son yıllarda açığa çıktılar gibi gerçeklikten inanılmaz kopuk, bir yandan da kendisini buraların sahibi, geri kalan herkesi buranın misafiri olarak gören bir eğilim var. Ama şu anki siyasi parti yokken, bu siyasi partinin öncülleri de yokken, Cumhuriyet de yokken, belki hatta hiçbir şey yokken insanlığın başladığı andan itibaren LGBT artılar vardı bu toprakta. Ve <clears throat> tarih gösteriyor ki siyasi partiler geliyorlar, gidiyorlar, aktörler değişiyor. Ama LGBT artıların eşitlik mücadelesi sürmeye devam ediyor. O yüzden de çok nafile bir çabayla da karşı karşıyayız. Yani bunu zamanında İkinci Dünya Savaşı döneminde Hitler de denedi. Toplama kamplarına pembe üçgenleri damgalayarak LGBT artıları katletti, soykırıma girişti. Ama Hitler gitti, LGBT artı hareketi yaralarını sardı ve Almanya'da eşitlik ve özgürlük mücadelesi için yol yürümeye devam etti ve birçok hakkı da kazandı. Şu anda bir yandan da sanki LGBT artı olmak Batı'ya özgü bir şeymiş gibi bir algı da var. Batı'nın 50 yıl öncesine gittiğimizde hiç kimse merak etmesin, çok sevecekleri birer yerde orası da LGBT artılara saldırı konusunda. Ama oradaki değişimi bir takım gizli odaklar ya da işte teorilerini çok seviyoruz biz halk olarak, böyle dışarıdan bazı yerlerde değil, tam olarak oradaki LGBT artıların mücadelesi sağladı. Türkiye'de de olan biten bu. Bir tarafta eşitiz, eşit olmak istiyoruz, eşitlenmek ve özgürlüğümüze kavuşmak istiyoruz diyen LGBT artılar. Diğer tarafta ise evirip çevirip lafı LGBT artılara getiren bir takım siyasetçiler, siyasi partiler, hükümet ve bunların beslediği, desteklediği çetevari yapılanmalarla karşı karşıyayız.
Aslında buradan biraz daha hazır dünyadan da örnek vermişken ve biraz daha onur yürüyüşünü ve Onur Ayı'nı konuşmak istiyorum. Çünkü dünyada ve Türkiye'de Onur Ayı'nın başlangıcını, nasıl başladığını ve nasıl mücadelelerle devam ettiğini anlatmanı rica edeceğim senden.
Tabii ki. Onur Yürüyüşü 1969 yılında New York'ta Stonewall isimli bir bara düzenli olarak polis baskınları yapılırken bir gün artık oradaki LGBT artıların, özellikle trans kadınlar öncülüğünde LGBT artıların yeter demesi ve polise karşı koymasıyla başlıyor. Ardından New York'ta 4 gün sürecek sokak çatışmaları yaşanıyor ve polisin çok yoğun saldırısına LGBT artılar sokaklarda direniyorlar ve tarihe Stonewall direnişi olarak geçiyor. Sonraki yıllarda dünyanın bütün her tarafında Stonewall direnişinin yıl dönümünde Haziran ayının son haftasında, son pazar günü Türkiye'de örneğin, farklı ülkelerde yine farklı tarihlerde ama yine Stonewall'a referansla onur yürüyüşleri ve onur haftası etkinlikleri yapılıyor. Ama tabii LGBT artı hareketin bir hareket olarak tarihi çok daha eskilere uzanıyor. 1800'lerin sonları, 1900'lerin başlarına kadar uzanan bir tarihten bahsediyoruz. Özellikle burada Almanya'yı anmak gerekir. Almanya'daki Hirschfeld'in, Magnus Hirschfeld'in kurduğu Cinsellik Enstitüsü ve İkinci Dünya Savaşı arası dönemde yoğun olarak artık yavaş yavaş hak odaklı bir mücadelenin de nüvelerini gördüğümüz bir süreç yaşanıyor. İkinci Dünya Savaşı burayı baskılayan bir ara dönem oluyor ama ardından yeniden birçok yerde LGBT artıların ses çıkarmaya başladığını görüyoruz. Türkiye'de ise ilk onur yürüyüşü 1993 yılında yapılmaya çalışılıyor ama LGBT artıların ilk eylemi bu değil. Bundan yaklaşık 10 yıl önce 80'li yıllarda, 80'li yılların sonunda, çok özür dilerim, 10 yıl önce değil, 80'li yılların sonunda trans kadınlar ve eşcinseller Gezi Parkı'nda bir açlık grevi başlatıyor. Açlık grevinin sebebi ise bugünküyle çok benzer: polisin kötü muamelesi ve polis şiddeti. 93'e gelindiğinde onur yürüyüşü için çağrı yapılıyor ve yurt dışından konuklar da davet ediliyor. Ama yürüyüş yapılamadan polis sokakta eşcinsel ve trans avına girişiyor. Birçok insanı gözaltına alıyor. Yurt dışından gelen konuklar havalimanından sınır dışı ediliyor. Hatta o dönemi yaşayanların tanıklıkları kişilerin ailelerinin de aradığı, sizin çocuğunuz eşcinsel terörist olmuş, buna sahip çıkın, evlendirin gibi yönlendirmelerin olduğu bir süreç oluyor. 93'ten sonra ilk onur yürüyüşü yapılabiliyor ve bu ilk onur yürüyüşünde o dönemi yaşayanlarla konuştuğumuzda kimi 50 kişi olduklarını, kimi 100 kişi olduklarını söylüyor. Tam sayı bilmek belki şu an imkansız dönemden, çünkü fotoğraf kayıtları da çok elimizde yok ama şunu biliyoruz ki çok az insanın büyük bir umutla başlattıkları o yürüyüş adım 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 büyüyerek 2013 yılında 100 bin kişinin, 2014'te 100 bin kişinin katıldığı yürüyüşlere dönüşüyor. 2015'ten beri ise İstanbul'da LGBT artı onur yürüyüşleri her sene istisnasız bir şekilde yasaklanıyor ve polis saldırısıyla karşılaşıyor.
Aslında buradan şimdi biraz daha bu yılki özellikle İstanbul odaklı ama Türkiye genelini aslında sormak istiyorum. İstanbul'un teması direniş. Biz sana daha öncesinde defalarca kez bunu sorduk. Seninle çeşitli vasıtalarla bunu konuştuk. Ama bir kez daha konuşmak istiyoruz. Çünkü neden direniş seçildiğini ve neden aslında ikinci kez direniş seçildiğini sormak istiyorum. Bir de Türkiye genelinde onur yürüyüşünün nasıl geçeceğini sormak istiyorum sana. Nerelerde nasıl etkinlikler var?
Evet, direnişe geçmeden aslında onur haftaları ve onur yürüyüşleri Türkiye'de yani bir ay öncesinden başladı. İlk yani bir iki hafta pardon, ben zamanlar konusunda çok kötüyüm. Seyirciler zamanda hata yaparsam affetsinler. İlk olarak Ankara'da 17 Mayıs Derneği Onur Haftası etkinlikleri düzenledi. Film gösterimleri, işte tiyatrolar, partiler, atölyeler, panellerle hemen saldırdı. LGBT artı Onur bir fabrikadan bir etkisi oldu. Hanesine dönüştü. Paylaşarak 3 İstanbul'da ise İstanbul'da. Neden etkinlik gördü? Bir tane nur topu gibi etkinlik. Artılar da incelmesini cezaları direniş olarak yasaklama şu anda
Ya da çağrısını. Aslında şunu sormak istiyorum.
açıkçası evet, devlet belli gruplara yine dönüştü maalesef. En son ya o kadar artıların zaten oraya dönüştürerek karşı karşıya kalıyor etkinlik artılarda o zaman yere kendi yandan söyleyen ve her kaç yıl önce o yüzden bir arada olmak inan her an açık.
Sevgili izleyiciler, umarım pazar görüşürüz.
Bay bay.
Hoşça kalın.